Herkese merhaba, ben Akıllı Ticaret'ten Hale. Akıllı Ticaret'te eğitim uzmanıyım. Bugün birlikte ürün filtrelemeden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk önce ürün filtreleme nedir ve ne zaman kullanmalıyız? Bunlardan bahsedeceğiz. Daha sonra da Akıllı Ticaret panelimizde bu işlemleri nasıl gerçekleştiriyor olduğumuza bakıyor olacağız. İlk önce ürün filtreleme nedir ve ne zaman kullanmalıyız? Bunlardan bahsedelim. Ürün filtreleme, kullanıcıların aradıkları ürünü daha kolay ulaşmasını sağlayan, akıllı ticaret altyapısında kullanıcıların kolaylığı için sizlere sunduğumuz bir özelliktir. Ürün filtreleme, müşterilerimizin sitedeki alışveriş dönüşünü yükseltmek ve müşteri deneyimini geliştirmek için kullanabiliriz. Yani ürün filtreleme ile müşteriler aramış oldukları ürünlere kolayca ve rahatça ulaşabilmekte. Müşterilerin ürünü kolay ulaşmasıyla doğru orantılı olarak satın alma kararı da aynı şekilde kolay olacak. Peki ürünleri farklılaşan hangi detaylar için filtreleme yapabiliriz? Beden, renk, teknik farklı özellikler gibi detaylar bulunuyorsa bu detayları filtreleme özellikleri sunabiliriz. Bu filtreleme özelliklerine örnek olarak buradaki kategorilerimizin hemen altında bize bir filtreleme menüsü gelecek ve müşterilerimiz ürünleri satın almak isterken bu filtreleri kullanarak ürünlere rahatlıkla ulaşabilecekler. Şimdi akıllı ticaret paneli üzerinden filtrelemeyi nasıl sağlayabiliriz? Hemen bunlara bakalım. Akıllı ticaret sitemize admin paneline giriş sağlıyoruz. Panelimizin ana sayfasındayken ürünün altındaki kategori filtreleri menümüze geliyoruz. Aynı zamanda sitemizi de yan tarafta açık hale getirebiliriz. Açık hale getirdiğimde ben giyimin altındaki elbise kategorime bir filtreleme uygulamak istiyorum. Şimdi bu filtremi birlikte oluşturacağız. Kategorimi seçiyorum. Elbise kategorimi uygulayacağım. Listele diyorum. Bana hangi özellikte bunu listelemek istediğimi soruyor. Örnek olarak ben renk filtresi sağlamak istiyorum. Özelliğimi girdim. Özelliğimi girdikten sonra bana artık değerleri vermem gerektiğini söylüyor. Şimdi birlikte buna ait değerler girelim. Kırmızı, mavi, krem, ve kahverengi gibi 4 adet renk girdim. Ekle demem yeterli. Gördüğünüz gibi ben özelliğimi ve özelliğime ait değerleri tanımlamış oldum. Bunda önemli bir nokta, ben tanımlama yaparken fark ettiyseniz bunu elbise kategorimde uyguladım. Üst kategori olarak giyime değil, elbise kategorisine bu filtrelendirmeyi oluşturmuş oldum. Bu çok önemli bir detay. Filtreleme yapmak istediğimizde alt kategoriye filtremizi eklememiz gerekmekte. Bunu atlamıyoruz. Daha sonra ne yaptık? Kategorimizi atadık. Şimdi hemen ürünümüze giderek bu filtreyi ürünümüzde işleme almış olacağız. Bunun için ürün yönetimi sayfamıza gidiyoruz. Gittiğimiz sayfamızda filtreleme yapmak istediğimiz ürünün detayına giriş sağlıyoruz. Filtreler menüsüne geliyoruz. Gördüğünüz gibi az önce oluşturduğumuz filtremiz ürünümüzün detayında yer alıyor. Buradan girmek istediğim değeri seçiyorum. Benim bu ürünümün rengi kırmızı bir renk ve filtrede müşterim kırmızıyı seçtiğinde bu ürünü görsün istiyorum. Bu yüzden buradan kırmızıyı seçiyorum. Ürünümü güncelliyorum. Ve ürünüm artık kırmızı renk filtresini almış oldu. Hemen bir ürünüm daha var. Onda da kahverengiyi seçmek istiyorum. Gene filtreler menüme geliyorum. Değerimi kahverengi seçiyorum. Ürünümü güncelliyorum. Evet dedim. Artık bu ürünümün de gördüğünüz gibi filtresi kahverengi olarak gelmiş oldu. Peki sitemde nasıl gözüküyor? Hemen buna bakalım birlikte. Sayfamı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi filtrem artık burada oluşmuş oldu. Kırmızı renge tıkladığında müşterim ürüne kırmızı renk filtresi tanımladığım ürünüm geliyor veya temizle dediğimde filtrelemem temizlenir ve herhangi bir farklı bir filtre seçeneği seçerek ürünümü listeletebilirim. Bu özellikleri birden fazla çoğaltabilirsiniz. Beden, renk veya farklı bir teknik özelliğiniz varsa bu filtrelendirmeyi de menümüze rahatlıkla ekleyebiliriz. Peki müşterilerimiz filtrelendirmeyi sadece ürünlerini ararken mi kullanmalılar? Hayır, akıllı ticarette karşılaştırma listesinde de bunları görüyor olacağız. Peki karşılaştırma listesi nedir? Müşterilerimiz bunu nasıl görür? Şimdi ona birlikte bakalım. Örnek olarak müşterim bu ürünü karşılaştırma listesine eklediğini düşünelim. Müşterilerimiz karşılaştırma listesine eklediği ürünleri gördüğünüz gibi benim atadığım filtre değerlerini de en altta akıllı ticaret müşterilerimize getiriyor olacak ve müşteriler karşılaştırma listesinde ürünlerini karşılaştırırken rahatlıkla bu değerlerden de faydalanabilecekler.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.